Merhaba, bu videomuzda SambaPOS V4'ün genel kullanım özelliklerini inceleyeceğiz. Öncelikle 1234 kullanıcı şifresiyle SambaPOS'a giriş yapıyorum. Bu yetkili bir kullanıcı ve dolayısıyla da karşıma navigasyon ekranı adını verdiğimiz ekran geliyor. Bu ekran yöneticilerin girmeye yetkili olduğu bir ekran. Normal kullanıcılar ve garsonlar direkt POS ekranı içerisinden geliyorlar. Karşımızda gördüğümüz ekran bizim masalarımız. Buradaki her bir buton kutucuk bizim masamız. Beyaz renkli olanlar boş masaları temsil ediyor. Sarı renkli olanlar ise dolu masalar olarak ayarlanmış bu örnek için. Hemen B17 masasına bir sipariş alarak işleme başlayalım. Masamı seçiyorum. Daha sonra ürün gruplarım geliyor yanıma. Ve buradan ürün gruplarım içerisinden istediğim bütün ürünleri seçebilirim. Biz şimdi iki tane hindili sandviç isteyelim. Bir tane diyet kola isteyelim. Kolaya tıkladım. Üzerine tıkladığım zaman özellikleri açılıyor ve burada light kola olduğunu seçtim. Daha sonra bir Fanta daha isteyelim. Burada close tuşuna bastığım anda işlem yaptığım adisyon girişi masanın içerisine ekleniyor ve ilgili birimlerde işte mutfakta, barda da siparişler yazıcılardan yazıyor veya ekranlardan gösterilerek süreç başlamış oluyor. Burada masanın içerisine tekrar girdiğimiz zaman bunların kırmızı renkte yazıldığını, statüsünün unpaid olduğunu, henüz ödenmediğini görebiliyorum. Adisyon içerisinde herhangi bir ürünü ikram etmek için ürünün üzerine tıkladığım zaman sol tarafta açılan butonları kullanıyorum. Ben bu Fanta'yı ikram etmek istediğim zaman bana neden diye soruyor ve ben yönetici talimatı olduğunu söylediğim zaman bunu mavi rengi alıyor ve ürünü de fiyatını toplam adisyon bedelinden düşerek işlemimi yapıyor. Tekrar kapat dediğimde ise adisyonu kapatıyor. Burada farklı bir ekran daha var. Plan adını verdiği bir masa görünümü daha var. Bu özelleştirilmiş bir masa görünümü. Her restoranın kendi planına göre istediği gibi masaları ayarlayıp konumlandırabileceği bir alan. Yine aynı şekilde renkler dolu masaları tarif ediyor. Az evvel sipariş aldığımız B17 masasını B21 masasına taşımak istediğimizde yapmamız gereken işlemi göstereyim. B17 masasının içine giriyorum. Change Table butonuna basıyorum. Bana nereye taşınacağını soruyor. B21'in üzerine tıkladığım zaman B17'deki tüm siparişleri B21'e taşıyor. Aynı işlem masa birleştirmek için de geçerli. Mesela B21 ile B13'ü birleştirmek istediğimde B21'in içine tıklayıp Change Table deyip B13'e tıkladığım zaman da masaları birleştirmiş oluyorum. Hemen bir ödeme alalım isterseniz B27 masasından. Gördüğünüz gibi 31 lira 25 kuruşluk bir borcu varmış bu masanın. Ödeme butonuna tıkladığım zaman karşıma gelen ekran benim ödeme ekranım. Örneği biraz daha çeşitlendirmek için önce bir %10 iskonto yapayım. Önce 10 yazıp sonra da discount yüzdeye tıkladığım zaman bu adisyon üzerinden %10 iskonto yaptığımı adisyonun dip toplamında siz de görebileceksiniz.
28 lira 13 kuruş bakiyesi kaldı müşterimizin. Bunun yine parçalı ödeme alıp biraz daha işi farklılaştıralım. 15 lirasını Mastercard POS cihazımızdan çektiğimizi varsaydığımızda 13 lira 33 kuruş kaldı. Bunun için de müşteri bize 50 liralık bir banknot vermiş olsun. 50'ye tıklayıp cash'e tıkladığım zaman da para üstünü bana göstererek 36 lira 87 kuruş olduğunu göstererek adisyonu tamamen ödemesini almış ve kapatmış hale getiriyor. Close butonuna bastığımda B27 masasının artık boş olduğunu görebiliyorum. Masa seçerek değil, farklı şekillerde de sipariş alınabiliyor. Örneğin direkt müşteriye de sipariş alabilirim ben. Müşteri arama ekranına gelip burada müşterinin adını yazdığımda veya müşterinin bir kart uygulaması içerisinde ise kartını okuttuğum zaman müşteriyi seçip Select Customer dediğimde direkt müşteriye sipariş alacağım. Burada bir dipnot da söylemek istiyorum. Bu sistem aynısı Caller ID cihazlarıyla birlikte paket servisinde de müşteriyi bulmak ve onlardan sadece bir kere sipariş, bir kere adres bilgilerini almak için de kullanabildiğimiz bir sistem. Müşteriyi seçtiğim zaman müşterinin siparişlerini hemen girmeye başlıyorum. Bir Grek salata istedi ve bir Mexican wrap istedi. Close dediğim zaman aynı şekilde işlemi de tekrar yapmış oluyor ve customer ticket'larımın içerisinde bu sefer görüyorum bu müşteriyi. Farklı bir işlem yapalım. Örneğin hiçbir masası olmayan direkt bir fast food'da nasıl kullanılacak bu işlem hızlı bir şekilde ona bakalım. Aşağıdaki departman butonlarından fast food'a geldim. Müşteri iki tane Mexican wrap istedi ve yanında iki tane de Fanta içmek istedi. Bakıyorum 15 lira 98 kuruş. Ödemesini direkt cash olarak aldığım zaman direkt işlemi bitiriyor. Herhangi bir şekilde masada bekletmesi yok. İlgili yazıcılardan yazıyor, ilgili departmanlara gidiyor ve işlem bitiyor. Burası da fast food'un kullanım alanıydı. Şimdi farklı bir uygulama yapalım. Az evvelki açtığımız müşterimizin hesabının adisyonunu müşterimizin hesabına yansıtalım. Ödeme almayalım. Çok basit bir işlem. Ödeme butonuna tıklayıp 13 lira 49 kuruşun tümünü müşteri hesabına yazılacağını söylüyorum. Ve Customer Account butonuna tıkladığım zaman bunun ödemesini alıyor ve hesaplara giriyor. Bu hesapları daha sonra bulmak istediğim zaman ben yöneticiler tabii ki müşterinin hesabından, bizim hesaplar bölümümüzden, navigasyondan, accounts bölümünden bunları görebiliyorlar. Burası bizim temel hesap işlemlerinin yapıldığı yer. İşte satışların ne kadar olduğu dönemsel bazda, ödemelerin ne kadar olduğu, ödeme tiplerine göre nasıl şekilde ayrıldığını görebildiğim bir yer. Customer alanı ise bizim müşterilerimizin tutulduğu alan. Mehmet Akyıldız müşterisi Toplamda 20 lira 99 kuruşluk bir işlemi varmış. 13.49 şu anda bize borcu varmış. Account detayına tıkladığım zaman da hangi tarihlerde aldığı, nasıl ödemeler yaptığı ve buradan tekrar ödeme aldığı gibi tekrar ödeme alabileceğim butonları da görebiliyorum. Aynı şekilde Warehouses bizim depo ve stok takibini yaptığımız, maliyet takibini yaptığımız yerler. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Burada yaptığımız örneği sambapos.com ve sambapos.org sitelerinde örnek veri tabanını bulabilirsiniz. Ve olabilecek her türlü sorunuz için de sitelerimizden bize yazabilirsiniz. Bol kazançlı iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.